Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün slime yapacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Dökmeye başlayalım.
Evet, biz döktük. Biraz dibinde kaldı sadece.
Evet.
Çünkü Beren ve Kerem ve Ayşegül kendi başına biraz zor döktüğü için ben onlara yardım ettim. Evet, şimdi tıraş köpüğünden sıkacağız. İlk önce e, bir dakika durun.
Şey, boraks dökeceğiz.
Durun, durun.
Bundan dökeyim mi?
Evet, dökeceğiz ama bir dakika. İlk öncelikle iki renk tutkal kullandığımız için tutkallarınızı karıştırın.
Evet.
Güzelce renkler birbirine geçsin.
Oo, çok değişik hiç yapmamıştım ben.
Evet, Beren'in tutkalına bakalım.
Ben de.
Beren'in rengi kahverengi gibi garip bir renk oldu.
Benim olmadı. Benim pembe yok.
<laughs> Kerem'inki yeşil.
Benim yeşil oldu.
Ayşegül'ünki de çok açık bir güzel bir yeşil oldu.
Evet. Benim pembe de var ama benim yeşil oldu.
Evet, şimdi tıraş köpüklerini sıkacağım ben onların.
Pembe çok arkadaşlar.
Birazcık tıraş köpüğü sıkacağız.
Çok
Evet, bu kadar yeterli.
beyaz olabilir ama.
Evet, Kerem'e de sıkalım.
Ay çok değişik.
Evet, şimdi karıştırın bunları.
Karıştırıyorum ben.
Güzelce karıştıralım.
Benim pipetim kırılmış.
Evet, karıştıralım. Bakalım Beren'inki nasıl?
Benim böyle oldu.
Beyaz oldu rengimiz.
Evet, benimki böyle oldu.
Biraz fazla sıktık sanırım. <laughs>
Benim beyaz oldu arkadaşlar. <laughs>
Başladık arkadaşlar yeniden. Şöyle gösterelim.
Bakın arkadaşlar.
Beren'in slime'ı pembe renkli, biraz pembe renkli olacaktı.
Benim de yeşildi ama benim de beyaz.
Ama Beren'in e, rengi açık olduğu için beyaz oldu maalesef.
Evet.
Ama renklendirici kullanacağız. Ayşegül'ünki böyle mint yeşili gibi çok güzel bir yeşil oldu. Kerem'inki de aynı şekilde. Ayşegül'ünkinin aynısı oldu ama kameramızda maalesef gözükmüyor. Şimdi e, bu e, slime jelimizden kullanacağız. Biz bunları yeterli miktarda döküp geleceğiz.
Arkadaşlar benim biraz elim kirlendi ama sonuçta slime.
Evet, Ayşegül'ün biraz eli kirlenmiş.
Çünkü pipetim
Benimki arkadaşlar tam
Kerem nasıl, mutlu
kırıldı.
slime oldu.
musun?
Bakın arkadaşlar.
Hı hı.
Evet, Kerem çok mutluymuş.
Arkadaşlar bakın.
Evet, Ayşegül'ünkinin rengine ben bayıldım. Kerem'inkine de, Beren'inkine de renklendirici koyacağız.
Evet.
Benim de biraz. Arkadaşlar, arkadaşlar tekrardan geldik size.
Arkadaşlar slime'ımıza bakın. Yeşil.
Evet, slime'lar oldu. Kerem'in slime'ına bakalım.
Böyle oldu. Çok güzel slime'ım oldu.
Kerem'in yeşil slime oldu. Beren sen de göster.
Böyle.
Ben şöyle bir tane paraşüt atmak istiyorum.
Ben böyle açıyorum.
Evet.
Ama paraşüt yapamadım ben.
Açıyoruz biz.
Denedim ama açamadım.
Biraz sonra yapacağım paraşütümüzü.
Tamam, Ayşegül'ünki de böyle oldu.
Bakın. Of olmadı gene. Bakın. Çok güzel. Ama açılmıyor.
Evet.
Arkadaşlar ben şimdi paraşüt yapıyorum.
Ay olmadı gene.
İki ve üç. Olmadı paraşütümüz. Ben ilk defa yaptığım için paraşüt yapmayı bilmiyorum.
Yapıştı arkadaşlar. Evet, ben de bilmiyorum. Bay bay arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Kanalımıza.